Clark, Clark, Clark. Bak şimdi. Konuya adapte olabilmen için ben sana anlatayım şimdi bak kardeşim.
Anlatınız.
Dedi ki, buradaki delikanlılar dedi ki Ebru çok güzelsin dediler.
Evet.
Tamam mı? Seni seviyoruz dediler.
Sana, sana dediler.
Bana dediler, ben de kabul ettim ama oradan atladı dedi ki.
Gözleri kör ama. Öyle.
Aa, utanmaz. Bak. Evet bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi hanımefendi de oradan dedi ki neden ben değil de Ebru dedi delikanlılara. Eşi vefat etmiş. Bir tane eskitmiş bir daha diyor. on altı yaşında çocuk utanmıyor musun Allah aşkına? Al Mahsun'u.
Efendim?
Al Mahsun'u. Hadi dans edin siz bir de utanmadan.
Benim canım benim. Canım benim. Kıskandım.
Gel Mahsun. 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 Bıraksana kız. Kız bırak. Bıraksana çocuğu.
Yapma. Yapma.
Bırak. Gel buraya. Çaldım. Ha. Ha. Bana bak. Eğer beni aldatırsan dans konusunda.
Kız bana öyle yapma.
Aha bir evlat yetiştiriyor. Sen istiyor musun? Sen bekar kalacaksın ömür boyunca, ben sana söyleyeyim. Dans müziği çalın çocuklar.
Sen büyük şehirlerin süslü kızı. Ben uzak köylerin garip çocuğu. Senin dudakların boyalı, ellerin ojeli. Onun ayakları çatlak, elleri nasırlı.
Pardon. altmış yaşında. Ben altmış yaşına geldiğimde bende hal kalmayacak.
Aa, bir şey var ama. Kim bilir o ne cevizler kırmış zamanında.
Aho!
Ebru Gündeş, alkışlarınız efendim.
Mahsun Kırmızıgül.
Çalıştık.